Kredi veya kredi kartı borcunu geciktiren kardeşlerime önemli bilgi vereceğim. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dinle kardeşim. Önce eline yapışmazsa, kardeşini de seviyorsan şu videoyu bir beğen tuşuna bas ki öne çıksın. Herkes izlesin kardeşim. Bir beğen tuşuna bas, bir de kanala abone olmayan kardeşim. Sen niye abone olmuyorsun ben anlamıyorum yani. Yani abone olunmayacak bir kanal mıyız ya? Bence şimdi abone olacaksın kardeşim. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi bakın arkadaşlar. Bazı vatandaşlarımız yanlış yapıyor. Şimdi kredi kartı veya kredi borcunu ödeyemeyenler gecikme yaşadığı zaman ne oluyor? Bir ay ödemezsen gecikmeye düşüyor. 2 ay ödemezsen gecikmeye düşüyor. 3 ay ödemezsen banka seni arıyor. Borcunu öde ya da mesaj gönderiyor. Gecikmelerim var diye. Buna rağmen 90 günü geçirirsen ne oluyor? 91. gün yasal takibe düşüyorsun. Yasal mevzuat gereği 91. gün yasal takibe düşüyorsun. Artık Findeks puanında, Findeks raporlarında gecikmede diye görünecek. Ve 3 defa üst üste gecikme olduğu zaman bu sefer kırmızı işaretle görüneceksin. Bu sefer ne olacak? Kaç yaşındasın? 20. Kaç yaşındasın? 30. Kaç yaşındasın? 40. Önünde bir sürü yıllar var. İlla ki bankalarda işin olacak. Bu duruma düşen kardeşlerim maalesef şu hatayı yapıyor arkadaşlar. Diyor ki ben gecikmeyi yaşadım zaten. Zaten yasal takibe düştüm. Bu avukata düşer. Ben avukatla anlaşırım bir şekilde. O borcu kapatırım. 5 yıl beklerim. 5 yıl sonunda da sicilim tekrar düzeltilir. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Yani var da yok böyle bir şey. Niye? En büyük hatanızı söyleyeceğim arkadaşım. Kredi borcumu geciktirdim 90 gün. 91. gün yasal takibe düştüm. Ne oluyor biliyor musunuz? Bankanın avukatına düşüyorsunuz. Bankanın avukatı sizden bu borcu tahsil edemediği zaman ortalama 3 yıl içerisinde bazı bankalar, hatta birçok bankalar bu borcu düşük miktarda varlık yönetim şirketlerine satıyorlar. Bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Varlık yönetim şirketlerine düşmesini bekliyor. Çok büyük yanlış yapıyorsun. Orada daha az ödeyeceğim. Arkadaşım, burada daha çok öde. Sakın varlık şirketine düşme. Sakın. Neden? Gökhan kardeşim, pazarlık yapabiliyoruz onlarla. Taksitlendirme yapabiliyoruz onlarla. Beklerim, daha düşük miktarda öderim, kurtulurum.
Yeni bir düzenleme gelene kadar, yeni bir düzenleme gelene kadar senin sicilin asla düzelmeyecek. Bu varlık şirketlerinin borcu var ibaresi var ya, ödesen de senin Findeks puanlarında, işte Türkiye Bankalar Birliği risk raporlarında, buralarda görünecek kardeşim. Bunu silinme diye bir şeyi bekleme kardeşim. Yeni bir düzenleme gelene kadar böyle bir şey olmayacak. Peki bankaya gittiğinizde ne olacak? Bu adam 90 günü geçirmiş, ödememiş. Banka, ben avukatıma vermişim. Avukatım bunu 3 yıl boyunca tahsil etmeye çalışmış, ödememiş. Varlık şirketine düşmüş. Varlık şirketine de 1 yıl sonra gitmiş, ödeme yapmış. Bu varlık şirketine düştüğü için ben sana nasıl tekrar kredi vereceğim? Ne bileyim kredi kartı vereceğim. Nasıl verecekler sana? Buna düşmemek için. Sen şimdi diyeceksin ki ben borcumu ödeyeyim de bir daha innallah ettim bankadan. Arkadaşım şu anda bankayla işi olmayan bir vatandaş göster bana. Hiç olmazsa hesabın var. Havale yapıyorsun, EFT yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yeri geldiği zaman bir yerden alışveriş yapacaksın, onun kredisi vesaire. Alışveriş yapıyorsun artık, alışverişler bile kredi kartıyla veya krediyle oluyor. Mesela bir ev eşyası almaya gittiğinizde büyük firmalar var bilirsiniz. Oraya gittiğinizde artık sizin Findeks puanınıza bakıyorlar. Finansal puanınıza bakıyorlar. Yani ben diyorum ki asla ve asla sicilinizi bozmayın. 90 günü geçirmeyin. Gecikmesini muhakkak ödeyin arkadaşlar. Şunu unutmayın. Gecikme görünebilir ama yasal takip daha önemli. O yasal takibe düşmeyin diyorum. Bütçen kadar kullan kardeşim. Bazı arkadaşlarımız yani yanlış yapıyor bu konuyla ilgili. Yani bütçesini aşarak alışverişler yapıyor. Tabii ekonomik sıkıntıda herkes kredi kartına yükleniyor. İşte enflasyonun yoğun yüksek olduğu dönemler olması sebebiyle o yüzden kartlara yükleniyor vatandaşlarımız. Ama inşallah bu beladan ülke olarak kurtuluruz arkadaşlar. Ama nacizane tavsiyem, kredi kartın varsa limitinin yarısını kullan. Findeks puanın düzgün kalsın istiyorsan. Kredi kullanırken herkes kredi veriyorsa bütçeni aşacak krediye girme kardeşim. Çünkü yarın onun sıkıntısını ve stresini çekecek olan sensin. Çekecek olan eşin varsa, çekecek olan çocukların varsa. Borç yaptın bir sürü. Ya Allah göstermesin, kalp krizinden gittin, hakkı rahmetine kavuştun. O borçları yanındakiler ödeyecek. Bütçene göre gitmeni tavsiye ediyorum kardeşim. Diğer yandan icra dosyası, eğer icraya düştüyseniz muhakkak avukatın sizi aramasını beklemeyin. Sizin avukatı aramasını sağlayın. Yani siz arayın avukatı. Neden?
Sizin aramanız karşı tarafa olumlu yansır. Bunu her zaman söylerim takipçilerime. İcralık mısın kardeşim? Yapmıyor mu kardeşim? Bak, verenin bir yüzü, isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü derler. Sen zorla kardeşim. Ara. Ben ödemek istiyorum, yardımcı ol. Ödemek istiyorum, taksitlendirme yap. Ödemek istiyorum, faizden indirim yap. Ödemek istiyorum. Arayıp bilgi söyle yani bunu. Çünkü neden? Ben bütçemi size anlatıyorum. Buna göre değerlendirin. Ha, yardımcı olamadılar mı? Zaten kardeşim benden de eğer malın mülkün yoksa benden de alacağı da bir şey yok pek. Eve hacize gelinse artık ev eşyaları artık kolay kolay haciz edilemiyor. Bir maaşın vardır. Maaşıma haciz koyarsın. Onu da dörtte birine koyarsın. O yüzden ben de buradan alacaklılara da sesleniyorum. İyi niyetli kardeşlerimize zaten yardımcı olduğunuzu biliyorum ama gerçekten böyle arayıp da hani durumunu anlatan, işte ben bu borcu ödemek istiyorum diyen insanlara lütfen daha da ılımlı olalım, daha da yardımcı olalım. Biliyorum yardımcı oluyorsunuz ama biraz daha yardımcı olalım. Vatandaşlar şu borçlarından kurtulsunlar. Bakın faiz illetinden dolayı insanlar o icra dosyalarını ödeyemiyorlar. Ödeyemedikçe üzerine faiz biniyor. Bu vatandaş bu borcu nasıl ödesin? Adamın 10 bin lira borcu var. İcraya veriyoruz. Değil mi? İcraya veriyorsun. Pardon. Bu adamdan geri 15 bin olarak geri almaya çalışıyorsun. Örnek veriyorum. Faizi işte vekalet ücreti vesaire falan yıllar sonra. Bu adam 10 bin ödeyemezken 15 bin olarak almaya çalışıyoruz. Ödeyemedi mi? Ondan sonra bir daha faiz, bir daha faiz. Adam artık kilitlenip kalıyor. Nasıl ödeyecek bu adam faizi? Ceza böyle olmaması lazım. Ya da bu ülkede insanların bütçesine ve gelirine göre bu ödeme kolaylığının olmasını sağlamamız lazım. Bu adamın geliri 17 bin mi kardeşim? 17 bine göre bir kredi verilmesi lazım. 4 katına kadar bence verilmemesi gerekiyor. Bana göre öyle kardeşim. 4 katına kadar verilmemesi gerekiyor. İnşallah bunlar düzenlenir. Tabii bu Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun işidir. Onların takdiridir. O yüzden tek ricam sizden varlık şirketine düşmeyin. Kendinize iyi bakın.